Caner.
Evet arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize merhaba.
Bilal gel burayı düzleştirelim.
Biz en son hatırlarsanız teras yapmıştık. Şimdi Caner'i ziyaret etmeye gidiyoruz. Evine bakacağız. Burada bir fırın ve yatak var sadece.
Bilal ben kırıkları düzeltiyorum buradaki.
Başka bir şey yok. Tamam.
Çalışıyorum ben, siz çalışmıyorsunuz. Gelecekteki başkan çalışıyor.
Caner içeride. Caner, sence ev güzel oldu mu? Bana konuşur musun?
Benim 64 toprağım varmış, ben uğraşmadım.
Hiç konuşmuyorsun. Neden?
Oldu, oldu, oldu.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Konuşuyorum, nasıl konuşmuyorum?
Şu çocuğun skinine bak. Bir de Hamza'nın bok gibi skini var.
Ne diyorsun lan?
Şaka şaka.
Arkadaşlar benim mi daha güzel Caner'im Bilal'in mi?
Benimki en güzeli. Şaka şaka.
Kimin daha güzel?
Hepimizin en güzeli. Hepimizin en güzeli.
Aynen hepimizin en güzeli. Ama bence benim.
Kanka sen niye yeşil saç seçtin? Benim en sevdiğim renk yeşil. Bir de göz.
Ne bileyim.
<laughs> Sen ne yapıyorsun kanka? Crafting table'da ne yapıyorsun?
Hayır, yemek yerinde bile.
Bu bölümde arkadaşlar sizce ne yapalım?
Ne yapabilirim?
Oğlum çatımda benim meşale yapmam lazım. Çünkü evimin çatısında
Harbiden.
Oğlum gelin bir uyuyak.
Creeper! Oğlum daha burayı yeni yapmıştım ya.
ben uyudum.
Ben uyumadım. Evet ben uyuyorum.
Hamza uyuyor.
Ben de uyudum.
Benim
Oh be. Ah be.
Caner'e bitti mi?
Oh arkadaşlar ya.
Oğlum yat artık yat.
<laughs> Ya.
Ben sabah eşyalarımı dekor etmeye başlarım.
Arkadaşlar sizin için daha güzel videolar çekeceğiz.
Bilal Caner evini iki katlı yapmış galiba. Teras yapmış.
Benim acilen çubuk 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 çubuk.
Yok. Yukarıya teras yapacağım.
Bir tane çubuk yetiyor, bir bırak. Yapmam lazım.
Benim minicik evim daha çok.
Bir tane de kömür alalım.
Ne?
Caner ben evimi şuraya yapıyorum.
Lan.
Caner sana bir soru. Sen niye sandık koymadın?
Arkadaşlar
Bilmem oğlum, bir koyarız daha sonra.
ben evimin üstünü ışıklandıracağım. Çünkü evimin üstünde örümcekler geziyor. Burada örümcek gitmiş. Ben geliyorum. Dört köşeye de meşale koyuyoruz arkadaşlar.
Ben
Bu bölümde arkadaşlar Caner evini bitirdi.
oh be Caner aslanım benim. Çalış çalış.
Arkadaşlar sizin için kapak fotoğraflarını daha güzel yapmaya çalışacağım.
Şurada demir
Oha, şunun eşyalarına bak, 23 beyaz yünü var. Arkadaşlar bugün ben madene ineceğim.
Ben de geleceğim. Bensiz gidemezsin bir yere.
Şşt, sakin, tamam.
Ne? Caner. Caner bizim şehire Cumhurbaşkanı Erdoğan geliyormuş. Toplantıda da duyduk. Ana.
Kanka sen benden mi çaldın terası? He?
Yalancı. O senin hiçbir şey çalmaz lan.
He? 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 Benden mi çaldın?
Aslanım geliyor şimdi.
Kanka ben olsam senin yerinde çalmak yerine başka bir şey yapardım aklımda. Çok aklımda. Ama ben ona... Caner sesini duyamıyorum sen.
Be.
Sen niye konuşmuyorsun lan? Konuş lan. Arkadaşlar Caner neden bugünlerde
Yemek verin oğlum. Yemek verin. Mikrofonu kapalı unutmuşum, yemek verin. Bir
Ben.
Tamam.
yarım kalbim kaldı.
Al.
Caner sen niye kapı yapmadın evine?
Oğlum Caner git yemek.
Oğlum koyacağım şimdi, bir durun.
Caner bende 37 tane yemek var. Gel sana 7 yemek vereyim.
Benim lan onlar.
Ben yemek toplamaya gidiyorum. Bende gelen var mı?
Ben gelmiyorum. Oğlum bu evin daha kapısı yok.
Caner.
Heh.
Caner sen de yemek. Ya.
Aa, kapıyı kırıyorum.
Caner yemek toplamaya gidelim mi?
Arkadaşlar benim bir tuvaletim geldi.
Gideriz, ben yemek yiyeceğim.
Zeynep teyze bizim şehrin Cumhurbaşkanı Erdoğan geliyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya sıçalım. Evet arkadaşlar yanıma Hamza geldi şimdi. Ama Hamza tabletini gözünü seveyim masaya koyma.
Tamam koymayacağım.
Çünkü mouse hareket ettiremiyorum. Arkadaşlar Hamza ile Roblox videosu gelsin diyenler like atsın.
Ya oğlum Roblox kapalı sus ya.
Tam Roblox açılınca.
Nazar değmesin açılsın.
Ben burayı sıçıyorum. Özür dilerim. Hamza gel bak.
Allah seni.
Oo, arkadaşlar.
Çık lan çık. Ben şimdi bir sıçayım.
Hamza, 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 Hamza.
Sıçacağım lan.
Tamam, gel lan buraya.
Arkadaş.
Oğlum örümceğin ne işi var burada? Tövbe tövbe, nereye bakıyorsun abi sen?
Caner sen sandık koydun mu Caner?
Oğlum bu örümcek baga mı girmiş, bana mı öyle geliyor? Oha ip. Ya benim evimin arkası neden böyle ya? Arkadaşlar buranın her yerini düzelteceğiz, merak etmeyin.
Caner gel yemek toplamaya gidelim.
Şu an zaten
Caner yemek topla.
Caner yemek yiyor. Caner yemek yiyor.
He.
Anla şunu, anla.
Caner benim skinim mi daha güzel? Ya.
Skin mi? Ne diyorsun lan?
Sen diyordun.
Sen diyorsun.
Pezevenk seni.
Ben Caner.
Arkadaşlar bir yukarı çıkalım. Bir gözetleyelim terastan bunları. Hamza da camdan görüyoruz.
Selamun aleyküm. Lan hocam.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Oo, küçük zombi.
Caner.
Hamza veletten dayak yiyor.
Ah, velet. Beni dövdü velet anası. Caner oyuna geldi. Caner. Caner.
Hayır, yemek yiyecekmiş.
Ne?
Allah'ım yarabbim. Çürük isteyen var mı?
Kanka yemek yemeyecek misin?
Birazdan yiyeceğim.
Kanka bak bana.
Birazdan yiyeceğim.
Kanka ben daha demin çukura sıçtım.
Annem anne.
Bok gibi kokuyor şu an.
Ya.
Kanka bizim buraları düzelteceğiz değil mi?
Bak. Ben düzenlem vallahi hepsini bile patlattı buraya.
Evet.
Sonra da yol yapacağız değil mi? Burayı büyüteceğiz sonra değil mi? Şehir yapacağız.
Caner dur.
Evet.
Sana bir şey göstereceğim.
Ama söz ver. Söz ver arkadaşlara yapacağını.
Söz.
Ben sadece Caner değil, ben de yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Ben bir evlerine gidiyorum arkadaşlar. 7 dakika. Evlerine gidelim. Bakalım ne yapıyorlar.
Caner bak ben şöyle bir şey ekledim. Caner bir dursana. Caner. Caner ya. Ya çık. Caner neredesin?
Yatağa sıçıyorum.
Terastayım.
Kanka bir aşağı insene, kabuz oldum galiba. Yatağa sıçıyorum.
Lan yatağa
Caner. Caner bak şöyle bir şey yaptım.
Beyler ben kabuz oldum galiba.
sıçmasan oğlum.
Caner neredesin Caner?
Oh. Kanka bak buranın hepsini.
Lan bana niye vuruyorsun?
Caner nerede Caner?
Arkanda arkanda arkanda.
Hey Caner. Ya Caner.
Caner, Caner bak buranın hepsini simsiyah yaptım.
Caner. Caner.
Oh.
Bir de Caner'e bir şey söyle ya.
Ben yemeğe gidiyorum bak.
Bay yemek yemeye gidiyormuş Caner. Bay bay.
Caner. Caner şuraya bak Caner. Şuraya bak Caner şuraya bak.
Güzelmiş güzelmiş diyor, güzelmiş.
Tamam tamam tamam.
Güzelmiş diyor, anla.
Oğlum.
Ben şimdi terasa çıkacağım. Terastan aşağı atlayacağım, kendimi öldür. Şaka. Buradan oraya atlayayım mı arkadaşlar?
Beleş alırım. Bilal gel sen de madeni inek.
Aman ne yapayım?
Senin canın kaç?
Bilmiyorum.
Aynen aynen.
Bir yemek yemedim. Dur ya abi.
Çıkma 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 koca
Arkadaşlar ben şimdi bir dakika. Hem zıplayıp hem koşup üç elimle Minecraft oynuyor bak. Hoppala. Oğlum ben nasıl oynayacağım böyle? Hamza gel.
Gel lan.
Gel PvP gel.
Ya oğlum PP mi?
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum yarım kalbim var bekle.
<laughs> Tamam bilerek öldürdüm zaten.
Allah'ın belası PvP. Tamam geliyorum yanına.
Bekle ama.
Ulan sen kimsin amına?
Neredesin lan? Gel gel. Arkadaşlar PvP gelsin, nasıl geliyor ama.
P P B. P gelsin P P.
PvP. Lan oğlum yanlışlıkla oyun.
Oğlum bile senin şura çok kötüdür. Evini temizleyeyim burayı.
Nereye?
Şura.
Neresi?
Oğlum evinin yanında bakır blokları var.
O benim evim değil. Senin evin. Aa, PvP. Gel PvP gel. Yemeği niye PvP yapalım? Gel lan. Kaçamazsın.
Kaç kaç.
Benim hızıma kimse yetişemez. Ben efsane olacağım. Oğlum altına blok koyuyor bir de çakala bak.
Ya hile yapıyorsun. O hızlı koşmaya basmayacaksın.
Basarım.
Basmayacaksın, hileci ancak bilgisayarda yaparsın. Tablette beni gönderemezsin.
Yaparım.
Şimdi evin son duvarıydı.
Ya tamam şaka yapıyoruz. Hamza gel buraya bak. Düzgün konuş.
Bebeğim.
Hayır. Hamza!
Ne?
Bir şey yapmayayım ben.
Bilal biz bura bok gibi ya senin yüzünden. Sen niye evimizi patlattın?
Ben mi patlattım seni? <laughs> Bak bütün yayına.
Bilal gel bir.
Gel gel PvP ama hızlı koşma yok gel.
Ben de kılıcımı çektim elime, başla.
Girme lan ya. Girme lan. Girme lan. Oğlum şey.
Gördüm bastın.
Neye bastı?
Kızdı koşmaya.
Sadece buna basıyorum bak.
Gel bir daha gel.
Bu yürüme.
Gel bir daha gel gel.
Gel.
Sıkıyorsa gel.
Neredesin? Neredesin?
Sıkıyorsa gel.
Neredesin? Neredesin?
Gel sıkıyorsa gel.
Neredesin oğlum?
Sıkıyorsa gel.
Neredesin?
Senin kapının önüne.
Aa. Oha ölecek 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 ölecek. Hiç kalbi bak. Daha çok kalbi var ama. Oğlum.
Oğlum. Ama seni. Kumar sokuyorum lan senin.
Öldürme. Öldürün lan.
Anladın nasıl?
Öldürün. Öldürün lan. Öldürün. Ah. Ya Hamza vurma lan.
Ne bana?
Anca öyle diyorum zaten.
Sen kendin, senin dilinle konuşuyor. Oy! Bana bir ne bakıyorsun desene. Bana bir ne bakıyorsun desene.
Videoyu bitiriyorum.
Ne bakıyorsun desene.
Ne bakıyorsun ya?
Mal gör. Ne gör. Mal gördüm de fiyatına bakıyorum. Ay! Aa!
Arkadaşlar bunu siz boş verin.
Gerizekalı bu çocuk. Hay hay hay.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Olmayın olmayın.
Diğer